Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Alp Navruz'dan yepyeni görüntüler getirdim arkadaşlar. Alp Navruz dün akşam gece kulübünde gizli fotoğrafları çekildi ve eğlenirken muhteşem görüntüler çıktı ortaya. Alp Navruz'dan sizler için muhteşem görüntüler getirdim arkadaşlar. Eğer videomu beğeniyorsanız ve Alp Navruz'dan yepyeni haberler dinlemek istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Lütfen videomu sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın. Gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Hoşça kalın.